Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Kanalıma hoş geldiniz. Bu sizlerle birlikte Age of History üçün yeni bir bölümüne daha karşınızdayım. Age of History üçte arkadaşlar Osmanlı İmparatorluğu ile kaldığımız yerden devam ediyoruz serimize. Yani bu üçüncü bölümümüz. En son biz bayağı bir şeyler yapmıştık diye hatırlıyorum. Araştırma tamamlandı bu arada. Ee, buradan topa gidecektik biz. Kanun kilidi açıldı. Ee, ne tür bir kanun açıldı? Federal mahkemeler olur. Avantaj puanımızı e, şuna verelim. Askeri akademi yükselt. En son böyle şeyler olmuştu. Altyapı, yurtlar, din, cart, curt, bunlar neymiş? Sen kimsin? Konsey. Evet arkadaşlar, en son biz bayağı bir şeyler yapmıştık hatırlıyorsanız. Bu bölümde de yapacağız.
Amına koyayım, şu lafı söyle ya.
Ee, ilk başta şu Gaziantep'i almaya çalışacağız arkadaşlar. Gaziantep biliyorsun çok önemli bir toprak. Gaziantep'i alacağız. Bak şu şöyle arkaya baktığınız kadar herkes bize düşman. Bu ne? Hükümet. Ekonomi, altyapı, büyüme oranı, insan gücü, yurtlar, dinler. Evet arkadaşlar, ben bazı araştırmalarıma göre bazı şeyler oluyor evet. Bizim agresif genişlememiz arkadaşlar şu anda bayağı yüksekte. Biz onu hiç şey yapmadık, yani araştırmadık. Agresif genişlememiz yüksek olduğu için büyük ihtimalle bize koalisyon savaşı açacaklar. Yüzün üzerine çıktığımız zaman koalisyonu düşürmemiz gerekiyor. O yüzden de bize agresif genişleme lazım. Onun için arkadaşlar bizim ne yapmamız gerekiyor orasından bilmiyorum ama. Şu anda benim herhangi bir bilgim yok arkadaşlar.
Amına.
Agresif genişleme ne yapabiliriz? Bizimle şu anda ilişkileri kötü olan devletler var. Onların agresif genişlemeleri var mı yok mu bilmiyorum. Biz biraz ordu basalım arkadaşlar. Adam agresif genişlememiz var. Kendimizi koruyalım bari. Tamamdır. Biz arkadaşlar agresif genişleme... Fatih Sultan Mehmet öldü. Şöyle bir şey. Arkadaşlar ikinci Bayezid geçti hatta. <laughs> Arkadaşlar agresif genişlemeyi düşüyor şu anda, evet. Galiba bu şekilde düşürmemiz gerekiyor agresif genişlemeyi. Aksi takdirde arkadaşlar biz e, şu anda agresif genişleme olduğu sürece saldırdığımız zaman bize koalisyon savaşı açacaklar. Bayağı düşüyor şu anda, tamam. Peki bize agresif genişleme veren bir şey var mı? Görev falan var mı? Mesela görevlere girelim. Agresif genişleme, savaş. Bunu açalım, agresif geniş, genişlemeyi düşürelim daha hızlı. Arkadaşlar agresif genişlememiz olduğu için herhangi bir devlete şu anda savaş falan açamam. Açtım takdirde yok olabilirim. Böyle bir imkanımız da var. Mesela ben buna savaş ilan ettiğim zaman ne kadar agresif genişleme kazanıyorum? O yazıyor mu daha doğrusu? Aylık mirası arttıran şeyler yapalım aslında. Paramız da var. Top. Arkadaşlar topu yaptık, güzel. Şimdi hemen ordularımıza top ile destek vereceğiz. Nereye gidiyor peki bu toptan sonra, ben hiç bakmadım. Toptan sonra vergi dairesine gidebiliriz. Seferberlik sistemine gidebiliriz. Ticaret merkezi, silah atölyesi meşru. Erken süvari, koloni genişleme. Bu ne? Hmm, tam o açılsın koloni falan diyor da. Danışmanımız ölmüş. Avantaj puanımızda arkadaşlar şeye vereceğiz. Agresif genişleme olan bir şeye. Var mı agresif genişleme? Arkadaşlar biz en son bir başkenti İstanbul'a taşıyacaktık. Amanım ikinci bez ne ara öldün ya? Bir dur ya. Nasıl taşıyorduk lan biz başkente hükümet? İstanbul.
Tamamdır. Başkentimiz İstanbul'da. Danışmanımız yok. Kim geçti başa? Çağdaş iki. Tamam. Olur. Yine mi yok? Bayağı düştü arkadaşlar agresif genişleme. Şimdi artık şeye saldırabiliriz. Ramazanlar. Geri yükseldi ama sıkıntı yok, tamam. Oğlum bu as neydi lan bu? Genişleme neydi lan? Agresif genişleme biraz sıkıntı ama alışacağız alışacağız yavaştan. Şu anda biz bir yılda iki nokta yirmi beş indiriyoruz agresif genişlemeyi. Bu da hiç iyi bir şey değil tabii de. Bir ittifak kurun. Bir ittifak kurmamız gerek. Eyaletinizin altyapısını. Altyapıyı nasıl geliştiriyoruz? Altyapıyı ha. Medeniyetimizin altın çağında bilim güzel. Görevlerimiz mevcut. Ne tür görevler? Kanun kilidi açıldı. Ne tür bir kanun? Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aile her şey bizim elimizde. Başkenti yükseltmeye devam ediyoruz. Başkenti yükselttiğimiz zaman ne oluyordu bu onu? Agresif genişleme bayağı düştü. Sıkıntı yok. Kiminle aram iyi benim? Onunla ittifak kurayım. Maksat şu bir ittifak kur görevi bitsin. Zaten bu Macaristan'la ittifak. Memlük zaten şununla ittifak. Oğlum bir Ming. Ming Manipur'dan ittifak. Hmm. Ama merkez ittifak anasını satayım. Ben ne yapayım ki? Arkadaşlar herkes ittifak yapacak bir şey yok. Yani en azından bir kişiyle ittifak kurmam gerek ki şey yapalım, maksat şu görev olsun. Bu kim? Eretna biri. Kabul et. Güzel. İttifak görevini de yaptık. Piyademiz var. Ha, toplarımız zaten vardı. Piyadeler gelmiş yeni olarak. Tamam arkadaşlar, piyade de basalım. bir iki. Bu piyadeler bayağı pahalıymış arkadaşlar. Ha, şu anda sınıra geldik. Tamam, sıkıntı yok. Agresif genişlememiz de bayağı şu anda düşmüş bulunmakta. Hemen buradan Kıbrıs'ta savaş ilan edeceğiz. Lakin o Boğdan Prensliği ile birlikte gelecek. Zaten ben Boğdan Prensliğini de alacağım için sıkıntı yoktur. Hatta ben direkt Boğdan Prensliğine savaş ilan edeyim arkadaşlar. Kıbrıs'ı sonra şey yaparız. Şurada dur sen. Savaş ilan et. Kıbrıs gelecekmiş. Gelme Eretna. Fırçayı aldık şu şekilde. Şöyle yaptık. Sen de şöyle. Tamamdır, haydi başla. Al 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 anasını al. Kim lan kuşatma sonu, merhamet göster. Merhamet göster oğlum. Boğdan Prensliği düştü. Güzel. Agresif genişleme çok fazla artmadı. Hani farklı din. Şu hemen şu dinleri dönüştürelim arkadaşlar. Dinler olmaz zaman çünkü az para geliyor. Şu baş şeyde yapalım merkezleri. Mevcut mirasımız varmış. Onu da hemen şey yaptık. Rakiplerini seç diyor. Polonya olsun. Böyle baktığımız zaman arkadaşlar şu anda biz Sünni'deyiz. Sünni'de biz şu anda birinciyiz on milyon nüfus ile. İyi bir şey bu. Monarşide ne oluyor lan? Monarşide Ming birinci on altı milyon ile, biz ikinciyiz on bir milyon ile. Sıkıntı yok, onu da halledeceğiz. Pamuk üretiyor bu. Biz kağıt üretiyoruz. Güzel, biz daha iyi şeyler üretiyoruz. Agresif genişlemeyi biz oyunun ilk başında öğrenseydik böyle bir şeyler olmazdı. Lakin sonradan öğrendik.
Şimdi biz arkadaşlar bir şey yaptık. Ko neydi lan o şeyi araştırdık. Bir saniye hükümet. Mesela kanunlar. Koloni genişleme fermanı. Kolon, kolonizasyona izin var. Arkadaşlar ben kolonize etmeye gidiyorum. Ben de Amerika'dayım ben. Ne var buralarda? Balık, şeker, cam, pamuk, sığır. Ben gelin buraya yerleşeyim, iyi olur. Tamam. Hemen şöyle bir ordu yapalım kendimize. Kolonize nasıl oluyor arkadaşlar orayı tam bilmiyorum ama kendi bildiğim kadarıyla bir şey yapacağım. Mesela ilk başta biraz bir ordu gönderelim. Arkadaşlar bir yirmi K yapalım biz. Kim? Saldırmazlık paktı Karadağ. Olur. Zaten Karadağ gibi bir devlete saldıracağım yok da. Agresif genişleme bayağı düştü. Şuradan Girit'i falan alabiliriz. General yolda öldü anasını. Suyu, suya içine girdi. Geldi geldi.
Abi geldiler abi.
Arkadaşlar yerleşimcilere getirmemiz gerekiyormuş. Ben aklımdan geldi öyle bir fikir ama. Dedim gerek yoktur falan dedim de. Yerleşimci lazımmış. bir, iki, üç ne kadar basabiliyoruz? Bastıkça basıyorum ben. on beş K bir yerleşimcimiz var. Bunları gönderelim. Zaten generallerine de gerek yok. Bunlar hızlı geldiler değil mi lan? Hızlı hızlı gidiyorlar, tamam. Agresif genişlememiz şey yaptı. O bayağı bir geçmişiz şeyi. Alay sınırını arttıran bir şey var mı lan? Danışman yok. Oo, bütün generaller gitmişler lan. ona on, on iki, on üç. Tamam iyi. Ben kaçar. Amerika beni bekle, geldim. Yani gel artık ya. on beş K bir ordu zaten. Tamamdır. Ya hocam Corpus Christia diye kurduk arkadaşlar. Anan yerleşimci orada kaldılar. Ha. O zaman biz biraz daha yerleşimci yapalım. Arkadaşlar ben her türlü bir K'lı şeyleri. Sen mesela buraya yaptın. Sen buraya yaptın. Bu şekilde mi oluyor galiba? Yani evet. Danışman yok. Ölmeyin artık. Ölmeyin lan. Avantaj puanı, alay sınırı full. Böyle bir şey yaptık. Arkadaşlar Osmanlı şu anda her yerde. Tabii daha bu kolonizasyon işlemi biraz uzun bir işlem ama. Ya ben şuradan bassam bunlar olacak mı? Ordu kalsın, ordu iyidir. Şu devletten arkadaşlar etraflarını sarıyorum. Maksat daha fazla büyümesinler. Osmanlı İmparatorluğu kolonizasyon işlemini yaptı. Güzel. Bayağı iyi oldu. Bayağı iyi arkadaşlar. Kolonizasyon işlemimizi yaptık. Artık Amerika'da da varız. Agresif o bir saniye ordu. Tamam, ordumuzda herhangi bir sıkıntı yok. Aktif araştırma yok. Neden yok lan aktif araştırma? Topu yaptık. Ticaret merkezi. Man manufactory oğlum bu ne ara? Biz erken süvari yaptık. Bir erken süvari kırka kırk. Şimdi arkadaşlar biz buradan şeye gidelim. Bizden silah atölyesine gireceğiz. Ya da tam silah atölyesine gidelim. Oradan buraya gideceğiz. Buraya gidelim. Oradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan geri yukarıya. Oradan geri şuraya. Tamam. Oğlum böyle ben sıralayamıyor muyum lan? Yok olmuyor. Neyse şuraya git hele sen. Evet arkadaşlar bugünkü bölümümüzün sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu bölüm çok bir şey yapamadık agresif genişleme yüzünden. Ama bir sonraki bölüm arkadaşlar yapacağız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanala abone olup videolara katılmayı unutmayın. Hoşça kalın.